Bizlere de bu ölümden ibret almayı nasip eyle Allah'ım. Bizler de böyle
Pandemideki iş yükü, ben diyorum on altı senedir gassallık yapıyorum. Bu kadar çok e, meftayı bir arada görmedim. Bu kadar çok cenazeyi aynı günde yıkamadım. Yani çok fazla yorulduk.
bir panik havası vardı. O e, heyecan, panik, e, dedik işte cenazeler yıkansın yıkanmasın, e, öyle bir tartışmalar oldu. Biz dedik ki cenaze yıkanmadan hiçbir zaman görev yerine getirilmiş olmaz.
Ya bir noktada ruhunuzun, gönlünüzün yorulduğunu hissediyorsunuz. Evet diyorsun, acaba diyorsun biraz ara versem mi? Sonra tekrar e, inanç noktası baskın gelince yok hayır diyorsun. Ben devam etmeliyim tekrar bu işe. Çünkü yaptığımız işin sevabı çok.